Herkese merhabalar arkadaşlar. Selamünaleyküm. Bugün tarla kuşuyla solo girdim videoya. Beğeni atar ve kanala abone olursanız sevinirim. Şimdiden teşekkürler arkadaşlar. Karşıda misillemeli Sisi, Angela, Hanabi, Gusion, Orman, Zask var. Tamam, sanki birazcık dayak yiyecekler gibi duruyor ama tabi duruma göre bakacağız bakalım. Gusion'a birazcık oynayalım. Buff'larına ne dersiniz? Yine böyle bir kışkırtma gibi yapalım. Karşı orman Gusion'a. Bu sefer buz pençesi çıkalım arkadaşlar.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Bir değişiklik olsun. Şöyle saldırı hızını ilk önerilen yaptık.
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Bence Gusion'a dediğim gibi arkadaşlar buff aldırtmamaya çalışalım. Birazcık ona odaklı oynayalım. Bakalım nasıl bir el çıkacak. Hadi bakalım keselim şunu. Birazcık ayrık kestik ama olsun. Umarım Blue'dan başlamıştır. Red'den başladıysa da Blue'suna gideriz. Sıkıntı yok. Her türlü bir yerleri basacağız yani.
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Sadece Blue'dan başlamadıysa bir tık daha uğraştırabiliyor arkadaşlar. Şu taraftan gideceğim risk atıp.
Sanırım fazla ileri gittim.
Güzel. Tamam. Gel bakalım. Benim redime doğru yola çıkmış olabilme ihtimali de var tabii ki de. Bunlar değişiklik gösterebiliyor arkadaşlar. Neredesin Gus? Duvar bug yapacağım gibi. Hala görüş vermedi. Neyse duvar bug yapalım arkadaşlar.
Gözünde
Oy, görüşü verdi ya. <laughs> Oğlum bu kadar geç nasıl kaldın lan?
yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Ya Gus vallahi billahi çok geç kaldın ya. Keşke biraz daha erken gösterseydin kendini de o arkadaşa şey ederdik arkadaşlar.
Sanırım fazla ileri gittim.
Erkenden oynardık, keserdik de üstüne ama neyse bakalım, yapacak bir şey yok. Olsun, redini çaldık kardeşim.
Adım at, tutun ve süzül.
Blue'dan başladığını da gördük. Daha da ben onların ormanlarını oynamaya devam edeceğim zaten. İlk kana aldık. Güzel, en azından bir tık rahat edelim. Gel bakayım. Gel bakayım, sen nereye gidiyorsun? Yolculuk nereye? <laughs> Bu dakikada nerelere gidiyorsun böyle? Güzel oldu, güzel. Şuradan şunu alalım hocam. Gus'un şimdi hiçbir buff'ı yok. Bekliyorum. Hala yok. Benim buff'ım çıkacak. Onunki, evet, onunki de çıkacak. Dur bakalım hocam. Şöyle odaklanacağız. Şurada Gus'u bekleyebiliriz. Geldiği anda tepesine çökebiliriz. Bekleyeceğim. Bu tarafa kimse gelmesin sakın. Görüş vermiş oluruz.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Geliyor. <laughs> Vay kardeşim vay. <laughs> Vay gariban kardeşim vay. Vallahi üzgünüm senin için ama. Birazcık pusu kurduk sana. Boom. Boom. <laughs> Vallahi kusura bakma. <laughs> Bu basbayağı bir kötü bir pusuydu yani.
Harika olur.
Hainlik bu bildiğiniz arkadaşlar.
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereyim.
Neyse ama yapacak bir şey yok.
Geri çekil.
O çimleri de hainlik yapın diye koymuşlar. Biz de kullanıyoruz işte kardeşim. Peki yakışmadı bize ama olsun. Şimdi red buff'ı çıkıyor arkadaşlar. Tabii ne dedik? Gus'un buff'larını oynayacağız dedik.
Turtle Myrtle dursun. Görüş vermeseydim iyi olurdu ama verdim maalesef. Gel bakayım Gus, denemek zorundayız seni. Daha dört olmadın. Güzel hocam. Kestik. Şu red buff'ını da alalım. Onun için kötü oldu. Kötü olduğunu bildiği için daha erken de attı. <laughs> Bunu da alalım. Bunlar burayı zorlayacak gibi. Kaşınmayın. Kaşınmayın. Kaşınırsanız böyle olur. Dur. Ben şu red'e odaklanacağım. Tamam. Pençemi harcamak istemedim. Turtle'ı alırız diye. Güzel kovaladılar onu oradan tekrardan. Bence bunu alalım arkadaşlar. Hazır karşı ormanı geri düşürmüşken bunlardan da faydalanmak lazım.
Hiç benlik değil.
Gus toparlar ama zor toparlar. Daha dakika üç buçuk bakalım. Birazcık Hanabi'yi falan boşlayacağız bu noktada ama en azından Gusion alt tarafa gank atamayacak bol bol.
Sanırım fazla Geri çekil.
Sisi kesti yüz ongu. Keşke böyle bir şey yaşanmasaydı ama maalesef olabiliyor ara sıra. Gusion hangi ormanlara dönüyorsun? Burada yok.
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
Şu tarafa doğru bir gidelim. Blue'su var.
Senin yanında savaşacağım abi.
Hala yok ortada. Şöyle aldım şunu. Ben gider kardeşim. Dur bakayım. Tamam, canı az ama Hanabi var gerçi. Şey Hanabi diyorum.
Ben buradayım.
Angela var gerçi. Aslında Gus'a ormanları da aldırmasak iyi olur da Hanabi'yi görünce arkadaşlar biraz saldırasım geldi. Dur bakalım. Gus'un red buff'ı çıkıyor. <laughs> Oğlum adam bayağı kızdıracağız ama yapacak bir şey yok. Kendi redimiz değil, adamınkinden faydalanalım.
Asla kafese konulmamalıdır.
Umarım gelirsin diyeceğim de alt taraftasın, uzaksın. Biz bunu alalım o halde. Buradan Sisi'ye de dönüş yapıp saldırabiliriz aslında da canı çok daha. Ben şöyle alt tarafa yanaşalım. Misillemesi falan var. Sisi'yle uğraşmak istemiyorum. Şunu keselim. Al bakayım kardeşim. Midi verdik ama hızlı bir kesiş yaptık. Yani midi tutman lazım Odette kardeşim. Daha erkenden midi verdik. Aa, ama bak bu olmadı. Gusion'a kill salıyorsunuz. Arkadaşlar. Blue'su çıkıyor ama önce bir Zask'ı çıkartalım mı ortadan? Bence öyle yapmamız lazım. Adam mide yapıştı. Al bakayım kardeşim. Güzel. Güzel. Blue'sunu acaba alabilir miyiz de dur. Dur. Şunu alalım. Tamam.
İleri gittim.
Tamam kardeşim. O kadar da şey yaparak takımı satmayalım.
Sadece
Turtle iyi olur. Turtle benim de canım istiyordu. Blue'su dursun bakalım şimdilik. Bir tur alacak muhtemelen ama belki de yetişeceğiz. Evet. Sanki Blue'suna doğru çekti bıçaklarını. Geldik geldik. Kaybol buradan. Kaybol. Pençem yok ama. Hasar almayayım. Stun yedik. Bir saniye. Bir saniye, bir saniye. Şöyle.
Çok iyisin, çok iyisin. on numara beş yıldız abicim. Atlas'tan güzel bir ulti geldi valla. Blue bende kalmadı ama olsun. Hiç sıkıntı yok bu konuda. Şunu ben bir keseyim intikam için. Gel. Gel. Al şunu bakayım. Hadi bakayım. Abi çok fazla öne geçtiğim için hasarım gerçekten iyi. Bu adam bizi gıcık ettiği için geri döndüm sırf. Evet, şöyle bir küçük haritaya bakıyoruz. Gus'un red buff'ı yine çıkıyor. Blue'umuzdan önce bence alabiliriz arkadaşlar. Gus burada. Angela, hadi seni bir yollayalım kardeşim lobiye. Hadi bakalım. Güzel. Gusion yaşayacak. O konuda yapacak bir şeyim yok şu an bu enerjiyle. Bir tane umutsuzluk çıkacağım. Şu an zırh delmeye o kadar fazla ihtiyacım yok arkadaşlar. Güzel. Hanabi'yi düşürdü. Hanabi'yi oynayamadık ama Allah'tan alt tarafımız iyiymiş. Alt tarafımız kötü olsa Gusion'u bırak. Zaten oynardım ben alt tarafa. Güzel. Kuleleri yardık.
Adım at, tutun ve süzül.
Hadi bakalım. Alsın onu, o kadar vurmuş gidip çalmayayım. Lan Gusion neredesin oğlum? Hadi ya. Çık piyasaya. Zask. Şöyle. Hmm, tamam hocam. Blue'su çıkıyor. Şuna bir. Hmm, tamam onu da kesti. Abi bize hiç ekmek kalmıyor ki buralardan. <laughs> Bizimkiler. Bizimkiler de yamyam gibi maalesef. Neyse Blue'sunu alalım madem. Tamam hocam. Kim var orada? Ee, hiç adam yok ki piyasada. Neyse. Ben base atayım. Enerjinin içine ettik.
Harika oyun.
Red buff'ım var. Sen üste gidersin. O minyonları alın.
Takımın bir kule yıktı.
Bunlar bir tur açılmayacaklar artık arkadaşlar. Muhtemelen Lord'u almak zorunda kalacağız.
Yakın dövüş için
O şekilde de bitirmeye bakacağız artık. Yoksa uzağlarda durur. Geriden kasarlar. Lord'a saldırabiliriz. Hiç zannetmiyorum açılacaklarını. Gelin alalım. Hafif bir yanaşıyorlar. Ama hepsi değil tabi. Güzel. Güzel. <laughs> Ha, bende kalmadı. <laughs> Odette de kaldı. Sıkıntı yok. Dur. Şimdi vakti tamam. Kesti zaten bizimki. Blue buff da var. Lord öncesi arkadaşlar çok iyi oldu. dört tane ölü. Karşı takımı çok hızlı düşürdüğümüz için bu Lord'la bitirme ihtimalimiz bayağı var arkadaşlar. Bayağı var. Videoya beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Ben de her gün video atmaya çalışıyorum. Beğeni bizler için önemli. Biliyorsunuz, o yüzden lütfen esirgemeyin arkadaşlar. Şimdiden sağ olun. Karşının Blues da çıkıyor da o birazcık durabilir. Ama can da toplayabilirim buradan ya. Can alayım.
Bir saldırıya ne
Canım full olsun. Yoksa bekletecektim de.
İyi, iyi, kesti bizimkiler. Kim kaldı? Kim kaldı? Geldim. O kalanı da ben keseyim. Şöyle yapalım hocam. Tamam, maç bitmiştir arkadaşlar. Hayırlı mübarek olsun. Çok kısa oldu değil mi? Evet. İkinci maçı atacağız. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bitir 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 bitir. Şöyle bir dalgayı çektim de neyse, ikinci maça geçelim arkadaşlar. Sıralı olduğunu görün diye böyle başlattım arkadaşlar. Çünkü yine husumetler beni buldu. Yine husumetler beni buldu kardeşim. İki tane A D C, tankımız yok. Oho. Neyse, sıkıntı yok. Allah'tan main almadık kardeşim. Bakalım bu maçta neler yaşayacağız. Şaka gibiler değil mi? Aynen öyle, şaka gibiler. Vallahi ne desem boş. Şaka gibiler be kardeşim. Karşıda Julian, Dyrroth, Kaja, Ixia, Nana yine hatasız güzel pikler. Güzel pikler abicim. Güzel, alışkınız. Bizim pikler lanet. Kim bekliyoruz? Başladık. Tamam. Neyse, yapacak bir şey yok. Bir tane buradan tekrardan şöyle yavaşlatıcı pençeyi çıkalım arkadaşlar.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Buz pençesini. Bekleme süresine yönelik itemler çıkacağım. Şöyle ayakkabı.
Minyonlar doldu.
Ondan sonra avuç darbesi, sonra bitmeyen savaşı çıkarız arkadaşlar. yedi deniz ilk önerilen yapabilirsiniz. Olur, sıkıntı yok. Ben şimdilik yapmayacağım. Bakalım. Bakalım. Terizla dolaşım mı aldı? Mecburen ne yapsın? O adamın bir suçu yok arkadaşlar. Suç şu an Lesley'de. Lesley sattı ama Hanabi ona rağmen X P'ye tamam dedi, gidiyor. Vay vay. Ne desek ki işte. Bunu alamayız. İmkanı yok.
İlk kan.
Şöyle vur çık yapalım. Tamam. Mühim değil. Blue buff'ımızı alalım. Akdeniz'e artık göz göre göre tabii ki de vereceğiz. O konuda yapacak bir şey yok. Ben Fanny alacaktım bu arada arkadaşlar. Fanny alacaktım fakat karşısı banlandı. Zaten bu şekildeki seçimleri önceden ben almış olurdum. Yine yazık etmiş olurduk orana. Dur bakalım. Yani ultim yok. Dalsam boş olacak. Kule tutmak daha mantıklı. En azından bir milyon, bir milyondur. Şimdi yapabiliriz ayakkabıyı. Şöyle biraz hasar verdik. Bir tane daha atacağım bıçak. Şöyle at çık. Güzel. Güzel hasar. Kaja daha dört değil. Gidip yengeç alabilirdin aslında ama Lesley. Yo, zorluyorlar onu. Neyse. Hocam biz bir dört olalım bakalım. Şu aşağıda küçük ormana gidelim. Vurma oğlum, vurma vurma. Hasbinallah. <laughs> Düştüğüm iki mala bir bak. Mal malsınız oğlum siz ya valla.
Of neyse bunu alalım. Ya dört olup işte sizin koridorunuzda gank atacaktım. Hay gerizekalılar.
Zamanda bir
Yani bu kadar da gerizekalı olmaz ki. Bir bak adam dört mü üç mü? Buna da son vuruş illa arkadaşlar pençe atacağım yani. Adamlar sonuna kadar salmıyor. Vallahi işte böyle. Neyse bunları alalım.
her kalbi
Birazcık safe bir maç geçecek. Yani bizim tarafımızdan biraz durgun olacak ama saldırıp duramayacağız çünkü. iki sıfır zaten öndeler karşı şimdilik. Terizli alta gitti.
kılıcımı keskin kılan tek şey inancım oldu.
Üstte kalsa yine de bir tık daha iyi olabilirdi. Üst iki kişiler çünkü. Geliyorum.
Takım arkadaşın katledildi.
Şöyle yapalım. Tutturduk gölgeyi. Tamam, bende kalmadı. Mühim değil. Nana burada geliyordu tam da. Şuradan Blue'umuzu bir alalım hocam. Zaten ancak kasarız geriden geriden.
İntikamımı alana
Gitti Cyclops'ta. Yine şöyle bir ult atacağım. Yok, hasar yetmiyor ki. Şu anda bayağı bir geriyiz. Şunları alalım bakalım. Artık sağdan soldan kasmaya çalışacağız. Yapacak bir şey yok. Geriyiz.
umutsuzluk içinde boğulmak kaderiniz.
Nana geliyor. Çaldı. Pençeme atasım gelmedi ya. Çalınacağı belliydi de. Leslie gitti. Şunu birazcık zorlayabiliriz şimdi.
Hala yolumuza ışık tutabilir.
Abi bana dönecekler biliyorum da. Vallahi şunun pasifini alasım geldi ya. Al hadi al. Al, öldük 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 öldük. Muhtemelen öleceğiz. Şöyle şaşırtma yaptım. Gölgem gelmiyor. Ultiyi açtı. Şu taraftan çıkamadık. <laughs> Kafama takıntı oldu. O çocuğun illa yani pasif olduğunu bildiğim halde alasım geldi. Salsam rahat uyuyamazdım. Öyle bir şey yani. Öyle bir takıntıydı. Cyclops düştü yine. Zaten yüzde doksan beş yenileceğiz arkadaşlar da. Olsun bakalım. Hem bu tipleri hep beraber görmüş olalım. Geliyorum, Nana'nın pasifi yok. Şuradan Julian'a dalacağız artık. Nana sattı. Paylaşmadı ultiyi korkudan. <laughs> Neyse. Paylaşsa bence arkadaşlar ölmeyebilirdi ve Nana da bir zarar almazdı yani. Adam sattı gitti. Gerçekten garipti. Şu tek minyonun gold'unu aldım.
Her daim hakimiyetimi kanıtlamaya hazır.
Nana'ya doğru yanaşıyorum. Julian gördü. Julian midin şeyini de arkadaşlar da şöyle korkutalım şunu.
Ben de yapacak bir şey bulamıyorum ki şu anda. Yani rotasyon dağınık zaten. Nereye rotasyon atsak boş.
Kuleniz yıkıldı.
Geldim. Kaçtı. Ölmesi imkansız da olsa şöyle bir atalım. Nana gelmese imkanlıymış aslında.
Düşman katledildi.
İyi, güzel öldü. Tamam. Dyrroth öldü. Lesley tarafından bayağı bir beyinsiz konusunda zayıfız arkadaşlar. Kaja bu tarafa geçti artık. Buraya fazla oynadığımız için bunları alacağım. Zaten Cyclops da bir şey yaramıyor. Sürekli ölü. Riske atıp kuleye vurmak istemiyorum. İki siyah oynayalım arkadaşlar.
Felaket yaklaştığında yeni bir kahraman doğar.
Görüş almasın da şurada duralım. Bak geldi zaten. Gel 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 gel. Al. İntikam, intikam, intikam. Al şunu. Gel gel gel. Güzel kaçıyor yine. Yine de güzel kaçıyor arkadaşlar. Her şeyi denedi yaşamak için. Kaja geliyor. Tamam, saldı. Vay vay vay, takıma bak.
Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi.
<laughs> Vallahi iyi ki fena almamışım lan. Şu an cinnet geçiriyordum. Yine cinnettik de çok takacağım bir durum yok.
Düşman ikide iki. Takımın bir kule yıktı.
İyi, Lesley kuleyi açtı. Yine yani belki de kazanırız arkadaşlar. İki tane A D C var.
Kılıcımı keskin kılan tek şey inancım.
Kasarlar. Şu gelmeseydi de midi bir zorlasaydık ya. Neyse, bununla uğraşamayacağım. Çocuk peşime takıldı zaten.
Bir savunucu aynı zamanda bir savaşçı.
İki A D C'nin hızlı bir kasıl, kasılması lazım. Tanklayamayacağız ama olsun. Ne olur ne olmaz.
Kuleniz yıkıldı.
Alt gitmese iyiydi ama. Üst de gitti.
Kaplumbağaya saldır.
İntikamımı alana dek durmayacağım.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Nana'nın pasifi vardır yine ya. İki siyah falan hepsi burada zaten. Mecburen ulti atacağım gibi duruyor da.
Ninja iç benliğiyle
Şöyle yine ulti atacağım minyona.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Tamam. Çekmesini istemiyorum Kaja'nın.
Takım arkadaşın katledildi.
Kuleyi tuttuk en azından. üç ölü verdik yine.
Mini haritaya dikkat et.
<laughs> Al bakayım. Al bakayım. Aa, bunu keserdik de.
insanı içten içe öldüren bir
Kardeşleri hemen yardıma geliyor. Canlara bayağı az.
Düşman kana doymuyor.
Artık hepiniz birer ölü sayılırsınız.
Dur, sakin ol. Sakin ol. Acaba seni şöyle yandan kıstırabilir miyim ki ya? Gitti muhtemelen de. Evet.
Ebedi karanlığı kılıcımla parçalayacağım.
Neyse, atalım şunu ultiyi. Ölmeyecek de. Tamam. Oy, şimdi biz gittik ama işte. Nereye gitsek birileri denk geldi.
Kılıcıma.
Güzel denk geldi vallahi Dyrroth. Bizimkilere bak hele bir. Bak bak bak. <laughs> Bak.
Çok komik değil mi ya? Vallahi billahi.
Arkadaşın katledildi.
Allah'ım ya Rabbim. Evet, zulme devam arkadaşlar. Az önceki maçta karşı takım aynısını yaşıyordu ama karşı takımda böyle bir sıkıntı yoktu bence. Bir sıkıntı yarattık onlara. Ama şu an bize sıkıntı yaratan bizim takım. Böyle de bir fark var. Aldı maalesef. Tabii gitmeyeceğim oraya. Gidersem ölürüz.
Yalanlarla dolu bir dünyada tek gerçek acıdır.
Gel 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 gel, kes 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 bunu. Güzel.
Buraya kadar.
Güzel. İntikamımızı alıyoruz en azından ya bizi kesenlerden. Öyle bir teselli edelim artık. Ama bizde yine üç ölü. Tiplere bak.
Kuleniz yıkıldı. Üst kuleniz saldırı altında.
Dalamam ki. Dalamam arkadaşlar. Kaja var, Nana var.
Takım arkadaşın katledildi.
Neyse. Ya da minyon gruplarından gold alalım ya.
Adalet her kalbi
Mistiğin hali de böyle arkadaşlar. Epic'in hali de böyle. Efsanenin hali de böyle. Hepsi öyle yani. Bir değişiklik olmuyor üste çıkınca. Bir oraya mecburen oynayacağız artık. Yani ben X Y oynayacağım arkadaşlar. Doğru olanı yapacağım. Tamam. Şöyle yapacağım. Pençeye kalmadı. Bunu atalım. Hızlanıp kaçalım. Elimden gelenin en iyisini yaptım orada. Ama daha da fazla bir şey gelmez. Şöyle devam edeceğim zorlamaya. Lord'la beraber bitirecekler. Bu kesin artık da. Baksana abicim.
Düşman seri katile bağladı.
Rap Lesley. Vallahi hepiniz rap.
Umutsuzluk içinde boğulmak kaderimiz olacak.
Gel Dairot, seni bir deneyelim. Şöyle hocam gel gel hocam. Al hocam. Kaja gelmese iyiydi de. Ah be. Lan vallahi gidiyorduk ha.
Kötü adamlara merhamet.
Vallahi gidiyorduk arkadaşlar. Tamam, Lord'u tuttuk. sıfır altı. iki dokuz.
Geri çekil.
Buradan eziyete devam hocam. Base'den devam edeceğiz tutmaya. Neredeler bir görüş alalım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Arkadan dalacağım. Böyle böyle. Oo, duvar rüzgarına bak nasıl bastı. Neyse.
Düşman kana doymuyor.
Kestik. Leslie vurmayacak zannettim. O yüzden ultiye bastım. Leslie aldı onu.
Kuleniz yıkıldı.
Bir kill aldı maşallah hocam. Helal olsun. Ya da bunu bırakmaya gerek yok. Şimdi zaten gözüküyorlar. Tutun. Buradan <laughs> kasmaya devam.
Acı.
Bekleyeceğiz bakalım. Yani rakip satsa da yenemeyeceğiz gibi duruyor da.
Tüm yapılanların
Yenemeyiz arkadaşlar bu maçı ya valla. Videoyu niye başlattım derseniz ikinci video olarak olsun. Öbürü kısa oldu. Birilerini tek başına yakalayıp avlamak istiyorum. Hep toplu geziyorlar ama. Kaja olmaz tabi bu. Aha.
Ninja iç benliğiyle bir.
Şöyle bir atalım. Yok, az vurduk. Tamam, çıkalım. Adamlar iki üç K gold fark attılar tabi bize. Oo, bunu da aldılar. Tamam, şu küçüğünü kesin kesin. Gidecek bizimkiler orada. Hala ikisi ultisinin içine girmekte ısrar ediyorlar ya. Vallahi ne desek arkadaşlar boş. Gerçekten bu dört tane salakla oynamak benim için
Kuleniz saldırı altında.
problem yani.
Kuleniz yıkıldı.
Ultim geldi. Minyona bir ulti atarım aslında. Şöyle yapalım. Pençeyi de havada atalım. Yok bitiyor bitiyor. Neyse. Yani tiplere bakar mısın arkadaş? Bir tane bile sarı alan yok. Zaten bir beklentimiz yoktu da. E, yazık ya valla. Görüşürüz arkadaşlar.